<laughs> Reklama bak reklama. Kaynananız kızanların bakmıyor. Gülen Yüz Kreş ve Gündüz Bakım Evi. yedi yirmi dört hizmetinizde.
Hemen çekelim Kemal abi, hemen çekelim.
Hocam gelmişken size de bir reklam çekelim mi? Çekelim bir tane hakikaten bak. Hocam kaynananız kızanların bakmıyor. Hiç dert etmeyin. Gülen Yüz Kreş ve Gündüz Bakım Evi. yedi yirmi dört hizmetinizde.
Hadi atla.
Kızan. Sok ağzıma. Ah getir.
Sarı patates, sarı hurdacı geldi.
Burada iyi. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Alır kilim paspas kenarına. Overlock çekilir, iki dakikada teslim edilir.
Evet.
Nerede kaldık, nerede başlıyoruz? Öt öt gel. Gel babana.
Lan güzel. Dur şimdi. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Hadi içeri.
Tut be.
Dur.
Hayır be, gerek yok.
Dur dur dur. Girmeden önce şu şeyi alalım. Ee, sen ayağını sokuyorsun ya. Soktun ya.
Sokamıyorum daha doğrusu.
Falan yapıyorsun. Ha. Yok.
Ee, şey.
Zorlan, dilini başını çıkar. Kameraya bak. Dayı öyle. Bir dakika. Kal orada kal.
Ha, kameraya bak dersin.
Bak kamera tarafına bak. Hepten kamera bak. Yapmana gerek yok. Kamera tarafına bak, zorlan. Şimdi bak şapkan kayacak bir kere, tamam mı? Şapka, baş.
Tamam be.
Hadi bir daha. Bak buralar. <laughs> Bak şimdi. Eli kolunu kaldır böyle. Öp.
Buna be ya. Ama ayaklar ermiyor.
Şimdi çık aşağıya şimdi. Bak etrafına böyle bir çekil. Çık şimdi bak etrafına. Çık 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 çık. Şimdi kapat. Kapat hemen. Kapat kapat orayı. Dur biri buradan bassın.
Amına.
Gel oğlum.
Sen parmakla kurtaracaksın, biz ne yapalım?
Görüyor musun adamı? Hazır. Bırak.
Bastım. Gel bakalım dayı Ahmet.
Takıldı takıldı bir daha bir daha.
Takıldı benim gö görüntü gitti ama ense kütüme vurdu bu ama. Çek şunu şuradan. Dayı bunu bırakmasın biri.
Ne yapayım be? Sen ne yaptın?
İyi ne yapayım, kaybolan yıllarımı arıyor. Tamam ezmem ben seni be ya. Zaten tosbağa gibi gidiyoruz be ya. Tamam.
Şimdi Kemal abi hiç telaş etme, tamam mı?
Tamam be, bana telaş yok. Ses tamam, palede var ya be. Tüylü var ya.
Tamam olur gör.
Ses geliyor mu?
Duyuyor musun? Biraz daha yüzünü doldursan mı Kemal abinin be?
Şunu.
Reflektörle çok karanlık.
Hayır be, reflektöre gerek yok öte böyle iyi. Ne ya oğlum? Zındat taverna mı çıkıyor?
Ha.
Çekiyor mu? Kalktır şunu arkadan azıcık gitsin be, gitmez ya.
Tamam. Prova. Dur.
Ver bakalım ışığı. Ver. Eee gözlerimi alıyor bu benim.
Abi iki adım gidersin be, o kadar bir şey olmaz.
Tamam. Gideriz tamam.
Çok karanlık be, baksana.
Tamam be, ben, ben kör olmam.
Şimdi ben sana gaz veriyorum.
Ağzıma sok onu ama. Bundan gelmiyor mu be ya?
Şöyle.
E tamam, bunu yapma var.
Abi garanti olsun. Tamam.
Zabıtayı görsün be.
Hadi abi.
Kaputa vur.
Ya sonra sen kıza yaklaşıyorsun ya, orada başta konuş bence.
Tamam. Tamam. Ama araba içinde de konuşacağız ya be.
Ritmine göre ayarlarsın.
Tamam, ben ayarlarım. Sen beni konuşacağın zaman kaputa vur.
Hayır abi öyle bir şey işaret olmaz abi. Bak o gelecek senin buraya gel, sen konuşmaya başlayacaksın.
<laughs> Tamam, ben onu gördüm mü başlayacağım? Tamam.
He, o kadar öyle bir işaretleme sistemi.
<laughs> Arkadan beni dürt. <laughs>
Abi artık kayda giriyoruz, çekimdeyiz. Kayıt. Beyler el atalım.
Evet.
Tamam. Mesafe ne kadar azsa o kadar iyi olur. Kemal abi inerken çok zorlama kendini arkadaşlar.
Tamam. Bu da az ağır değilmiş ha.
E sen mi doktorsun ki?
Ha?
Tamam çok da değil. Tamam. Atla.
Dayat gider. Bir helikopter geçmedi. Beş yol panayırına döndü burası da şimdi bak. Abi yürüsene, dörtleri yakmış orada.
Şurası sonra korna.
Kedi yattı oraya koca kotak. Sen bak iki liralık sosisi ağlar orada dans ettiriyor.
Hazır.
Gider mi sallı mı gidiyor. Andan. Bana düğüm atmışlar be kardeşim. Kemer atmışlar. Ver be andan. Bu da telsizi Salih'e götürün. Hadi be ya.